Onu. Ben bu işi biliyorum. Posaidon X-zıırh setini de aldık. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Poseidon kıyafetini çıkartmaya çalışacağız. Elimizden gelen ne varsa denemeye çalışacağız. Öncelikle ödül alma kısmından neler veriyor ona bakmak istiyorum. Daha yeni inceliyorum çünkü. Evet, emojileri biliyoruz. Çanta idare eder. İşin açıkçası arkadaşlar bir kuzgun ya da firavun gibi olmamış. Her zaman bu oyun bir üst, yani bir üst tık
Ne diyor bu?
daha iyisini veriyorum diye getiriyor ama bana göre kuzgundan ve firavundan bir tık aşağı olmuş. Öncelikle bedavaları her zaman severiz arkadaşlar. Bu arada tabii görmek istiyorum. Evet. Yeniden. 3 aşağı 5 yukarı kuzgunun sistemi gibi yapmışlar ama burada daha net görebiliyoruz ne verdiğini. Biz bedavadan indirim kuponlarımızı da kullanalım. Buna geç diyeceğim. Oyun bug'a mı girdi? Hala ses geliyor. Tekrar bir tane daha tekli atmak istiyorum. Bize bu paracıklar da lazım. İndirim kuponları devam ediyor. Ne kadar indirimli bizim için o kadar iyi. Evet, bu da güzel. Hala indirim kuponları devam ediyor. Kuzgunu çıkarttığımda çok erken çıkartmıştım arkadaşlar. Bakalım bundaki şansımız ne olacak? Onu denemek istiyorum. Önce bir onlu patlatalım. Hadi bakayım geliyor mu? Çanta çıkarsa sevinirim ilk başta. Paraşüt kullanmam. Kuzgunun paraşütü daha güzel. Bakalım bu sistem nasıl? Evet. Çok yavaş gidecek gibi. Birkaç kişiden de izledim. Çerçeveyi aldık. Geliyor. Yavaş yavaş da olsa geliyor. Akacak, akacak. Biliyorum ben.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Dediğimiz gibi. Çok güzel. Bize bu yıldız parçacıkları da önem taşıyor arkadaşlar.
Kafam döndü. Çok yavaş be. Ama sanki böyle bir şeyler verecek gibi. Tabi arada geçti de açarım. Ama şu ilk onluyu böyle görmek istiyorum. Geliyorsun. Yapıyoruz biz bu sporu. Geliyorsun biliyorum. Hadi bakayım. Evet, güzel. İkinci çerçeve verdiği için onu paracığa çevirdi. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum öncelikle. Posaidon zırhını alırsak ve biraz ilerlersek ben kuzgunu zafer yayını almak istiyorum. Çünkü onu 3. seviyede bırakmıştım. Tabi onlara video çekmedik. Tekrardan onluyu yapıştırıyorum. Hadi bakayım. Bu sefer geliyor. Hissettim. Çanta gelecek ama. Hissederken çanta hissettim. Bakalım. Yıldız taşı. Evet, onu da aldık. Arkadaşlar işin açıkçası bu Posaidon setinin emojileri güzel. Lobiye giriş güzel ama bir kuzgun kadar olmamış ya. Yani yalan söylemeye gerek yok. Bunu geç dedim. Maşallah, maşallah, akıyor, akıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada şöyle bir bakalım. Bir bakalım. Evet. İşte güzel. Bu güzel. Farklı. Farklı. Öbür balık nereye gitti? Hamsi. Onu göremedik. Balık nereye gitti? Öbür emojiyi göremedim şu an. Şuradaymış. Bunu da alalım. Fena değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Tekrardan bir onlu. Kuzgunu açarken 3. onlu da çıkarmıştım arkadaşlar. O zaman çok şanslıydım. Ama bu videonun bazılarını da izledim. Zor çıkaran da oldu. Kolay çıkaran da oldu. Bakalım bizim şansımıza.
Evet. Geldin biliyorum. Dur orada. Durmadı. Olsun. Olsun. Paraya dönüşen her şey makbulümüzdür. Çünkü onlar da lazım. Geç diyeceğim arkadaşlar. Aldık. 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 Çok güzel. Bu arada 138 paracık olmuş. Biraz da tekli gitmek istiyorum arkadaşlar. Teklide de güzel şeyler çıkabiliyor. Güzel. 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 Çok güzel. Şu ana kadar kötü değil. Verdin onu dermişim. Verir mi? Vermez. PUBG Mobile akıllı. Güzel. Yıldız taşını aldık. Bunlar önemli. Geç dedik. Bu arada bize şeyi vermedi. Yıldız taşını hiç vermedi. Bu yıldız parçacığı. Ben ona yıldız taş diyorum. Yıldız taşı da bizim için çok önemli. Biraz daha tekleşmek istiyorum. Güzel. Şu ana kadar çok güzel. Tekli güzel gidiyor. Bir iki daha denemek istiyorum. Bir daha tekli. Son kez tekliydi bu. Evet. Şimdi onlu. Hadi bakalım. Geliyorsun. Dördüncü açıldıktan sonra geçe basacağım. Çünkü kuzgunda hadi güzel. Yıldız taşı da gelse iyi olur. 2 oldu. Dördüncüde geçe basacağım. Bu da benim kendi şansım arkadaşlar. Evet. Hadi. Geçti be. Lan ne heyecanlandırıyorsun be. Yine pasıyordun. Hadi bakalım. Durdun. Durmadı. Güzel. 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 Şimşek asası. Umarım o asa farklı yerlerde kullanmayız. Bu arada geçe basacaktım. Unuttuk. Güzel. Güzel arkadaşlar. 278 paramız oldu. Tekrardan onlu.
Evet. Bu set de hoşuma gitti benim arkadaşlar. Bu set çıkarsa da seviniriz. Hepsi kabulümüz. Üçüncü de bu sefer geçe basacağım. Daha çantayı da alamadık. Şimdi geç. Dalgıç kedi süslemesi. Kedileri severiz. Benim de bir kedim var. Evet. Şuradan onlu basmak istiyorum. Çok fazla da bekletmek istemiyorum. Yaklaşık 14.000 küsür UC'miz vardı. Umarım buna bir şeyler çıkartırız arkadaşlar. Bu kıyafet de güzel. Ama onun haricinde daha paraşüt çanta alamadık. İlginç. O yüzden ben bir geç yapayım. Fena değil. Güzel. Güzel, güzel. Tekrardan bir onlu. Bundan sonra biraz tekli deneyeceğim yine. Çünkü çantayı alamadık. Paraşütü alamadık. Güzel. Yıldız parçası. Güzel. Çok güzel. Geliyor, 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 geliyor. Bir şey daha deneyeceğim. Şurada geçe bastım. Evet. Biraz daha tekli denemek istiyorum. Yeniden. Biraz boş geçiyoruz ama umarım. Hadi bakayım bir tek atmamız yok mu diyecektim. Güzel, emojiyi çok verdi. Onlar arka arkaya çıkması da iyi. Evet, aynısından bir daha verdi. O yüzden tekliye devam. Bir daha. Evet, şu an bir şey vermedi. 467 paracık oldu bu arada. Bence fena değil. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi veriyorsun onu. Çantada durdu zannettim ya. Dur işte. Güzel, güzel. Yıldız taşı önemli arkadaşlar. Çünkü bu 80 paracığa mı anlıyordu? Bu güzel. Çerçeveyi de aldık. Olsun, olsun. Böyle güzel geliyor gibi sanki.
Ama ben geç dedim ve çıkmadı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hissediyorum ya. Gelecek. Gelecek, gelecek. Yıldız parçacığı da iyi. Şu yıldız taşından bir daha verse. Güzel. Parçacık gelsin ya. Evet. Geç dedim. Hala çalıyor. Baga giriyor herhalde. Tekrar onlu attım. Dur işte be. Dur dedi durdu yalan. Demek ki dur işte çantada. Ya bir kuzgun çantası kadar güzel değil ama fena değilmiş. Geç dedim. Güzel. Çok güzel. 45, 50, 58, 60. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra ne aldık ne almadık bir de ona bakmak istiyorum ama birçok şey tabi alamadık şu ana kadar. Oyun vermeyeceğim diyor. Ama ben hissediyorum o set gelecek. Bir şekilde alacağız onu. Durdu zannettim ya. Evet. Evet arkadaşlar. Direkt geçe basacağım bu sefer. Böyle hiçbir şey vermedi ya. Ama ben bir daha basacağım o şekil. Bakalım. Güzel. Yıldız taşı. Fena değil. Güzel. Güzel, güzel. Şu ana kadar iyi gidiyoruz aslında. Hadi verdin o seti. Çok erken durdu bu sefer ya. Zorluyor ya. Vermeyeceğim diyor. Paraşüt de gelmedi daha. Onlar da 75 parçacığa dönüşüyor diye biliyorum. Onları vermedi yalnız. Hep aynı şeyden gidiyor. Çerçeve, süsleme, emoji. Bakalım ödül almaya. Evet. Her zamanki gibi alttakilerin hepsini almışız. Son iki sıradan pek bir şey gelmemiş. Ama ümidimizi kesmiyoruz. Onlaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Verdin onu. Ben bu işi biliyorum ya. Söyledim ya. Paraşüt gelecek. Geldi. Çok güzel. Paraşütü aldık. Sırayla verecek herhalde. Şimdi sıra çantada. Güzel, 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 güzel. Bu arada 824 paramız oldu. O da güzel. Sıra çantada. Sonra da seti alıyoruz arkadaşlar. Evet. Durmuyor ya. Gidiyor ya yanında duruyor ya üstünde. Vermeyeceğim diyor o kıyafetleri. Vermeyeceğim diyor dedi. Aa, bu sefer fazla döndü. Bunu bilerek yapıyor ya. Geç. Çok sıkıldım, geç. Evet, hızlı bir şekilde devam. İlla ki o seti alabiliriz arkadaşlar. Onda sıkıntı yok ama kendisi verse çok güzel olurdu. Vermeyeceğim diyor. Şu an 927 paracık oldu. Hiç sıkıntı değil. Çantayı da alamadık ya. Önceden yani Kuzgun'da hepsini çok erken almıştım. Bunda hiçbir şekilde vermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Güzel, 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 güzel. Olsun. Rahatlatıyor ama insanı. Dın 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 dın. Vermeyecek ya, ben çok rahatlıyorum arkadaşlar. Evet, çerçeve dükkanı açacağız. Geç dedim ve güzel, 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 güzel. Evet, bu onlu da sanki içimden bir ses diyor ki sen o seti aldın. Bakalım içimdeki ses doğru mu diyor? Yoksa durdu mu diyor? Ya bu sefer çok erken duruyor. Kıyafet yaklaşınca dın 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 uzatıp gidiyor arkadaşlar ya. Allah Allah. Bak. Hadi. Ver yanına da bir tane daha ver. 3 emoji yan yana olsun. Geç dedik. Güzel. Yıldız taşını da aldık. 3 tane oldu. Şu an yani 1029 çıkmasa da bunu bir şekilde alabilirim. Onu düşüneceğim tabii. Bir tekli açmak istiyorum. Çok güzel. Harika.
Güzel. Onlu yapıştırıyorum. Geç dedim bu sefer direkt. Güzel. Yıldız parçacıklarını da verdi. Tekrardan basıyorum ve hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Şansımıza gelirse gelir. İçimizdeki ses bizi tutmadı ama şu an ödül almaya geldiğimizde bunu alabiliyoruz. Bunun yanında şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Belki fikrimi değiştirebilirim. Evet. Olsun. Ben Pasyon'u direkt alacağım arkadaşlar. Çantamızda dursun. Bunu ilerleyen zamanlarda belki bir video daha yapabiliriz. Bunu direkt aldığımızı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Posaidon X-zıırh setini de aldık. Yükseltme durumumuz ne? Ona bakalım. Neredesin? Buradasın. Ödül alma. Bunu ne diyor? 30 tane. 30 tane alabiliyor muyuz şu an? Alamıyoruz. Bunu da yaparız. Neyse arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu bence. Setimizi de aldık. Hatta şu an bir giymek istiyorum. Evet. Güzel. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Birkaç arkadaş da söyledi. Abi işte bizim kasalarımızı açabilir misin? Açarız arkadaşlar. O konuda da sıkıntı yok. Ama Instagram adresimi de linkini bırakıyorum. Oradan bir resim atıp kasa adetlerini görelim. Ya bunun karşılığında size de güzel ya Royal Pass ya 900 UC ya bu şekilde hediyeler verebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Sadece kanalıma abone olmanız, beğeni atmanız, bir de Instagram adresinden bildirim atmanız, resim atmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.